Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çektiğim videolar part ikisini çekiyorum arkadaşlar. O zaman abone olup like atmayı unutmayın. O zaman ilkini ekrana getiriyorum. bir, iki, üç, geç.
Bir şey arıyoruz da böyle darbuka, böyle arabesk falan çalsın. Göbek atalım ya. Abi azıcık göbek atalım ya. The city go crazy on a Friday. Tequila start giving me a migraine. Waiting in line getting sloppy, so I'm out.
Bunun için canımı bile veririm.
O kim lan?
Bir şey arıyoruz da böyle darbuka, böyle arabesk falan çalsın. Göbek atalım ya. Abi azıcık göbek atalım ya. The city go crazy on a Friday. Tequila start giving me a migraine. Waiting in line getting sloppy, so I'm out.
Sevgi nasıl bir şey?
Yalan bir şey.
Niye?
Çünkü seviyorum diyorlar, gidiyorlar.
Bir gecelik olmak nedir öğret duymasın kimse. İlelebet aşk bu bendeki.
Ya yeter! Ya gelmeyin benim üstüme! İyi hissetmiyorum kendimi. Nefes alamıyorum ben. Bir rahat bırakın ya. Bir salın beni.